Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Ertuğrul başladı. Başlamadan önce uyuyakalmış numarası yaptı. Böyle kafasını masaya koydu da. Şimdi video başlayınca kalktı tabii ki. Ee, biz de yine yeni bir video ile karşınızdayız ama bu sefer ee, bir şeyden bahsetmem gerekiyor. Biz bir süredir...
Bandıras.
Ne?
Bandıras.
Bantras?
Bandıras yani oyuncakları tahmin ediyor.
Bantrax oyuncakları mı tamir ediyormuş?
Hı hı.
Bir çizgi filmde falan buna benzer bir isimli bir şey görmüştür herhalde. Öyle bir şeydir ama ben pek anlayamasam da öyleymiş. Ee, biz bir süredir video çekemiyorduk. Soranlar olmuş. Ertuğrul'un bahar alerjisinden dolayı maalesef ki gözleri hep sürekli kızarıyor, kıpkırmızı oluyor ve kendisi de kaşıdığı için, ovaladığı için çok kırmızı gözük gözüküyordu. Biz de bu sebeple video çekmek istemiyorduk. Ama şu an eski haline göre her ne kadar biraz daha hala kızarık olsa da eski haline göre daha iyi. Gözlerini açtı getiriyor böyle. O yüzden elimize geçen bu fırsatı hemen değerlendirelim ve bir video çekelim dedik. Tamam, gördüm. <laughs> Bu videoda da Chat Cards oyununu oynayacağız. Ee, burada böyle bir sürü kartlar bulunuyor.
Hayır abla, bandıras oynuyordu.
Bantrak. Hı?
Bandıras diyordu.
Ne oynuyorduk anlamadım. Ertuğrul'un dediğini oynuyoruz arkadaşlar. Onu. Ondan. <laughs> Böyle bir sürü kartları bulunuyor.
Bandıras oyunu çekiyoruz biz şimdi.
Evet, Bantrak oyunu çekiyoruz biz şimdi, anlamasam da. Böyle bir sürü kartları bulunuyor ve hepsinde sorular var.
Abla yani zatlı olan bilmek
Şöyle koyayım.
bot yani bilmekidir. Yani onda da bilmeki var. Onda da bilmekileri birikir ve bir yerden bilmekiyi bulacağız.
Aa, bunlarda bilmeceler varmış arkadaşlar.
Evet.
O dediği oyunda da bilmece varmış. Bunlardan bilmeceleri bir yerlerden bulacakmışız. Ee, böyle şurada sıkıcı suratlar denilen böyle minik minik ifadeler var.
Devre.
Ertuğrul'un e, sorulara cevap verdiğinde verdiği cevabı sıkıcı bulursam, beğenmezsem veya e, beğenmezsem <laughs> bunlardan birisini göstereceğim. Bu yüzden de bunları kullanıyoruz. Oyun sonunda Ertuğrul'da üç taneden fazla bu sıkıcı suratlardan olursa kaybedersin, tamam mı?
Tamam.
Ama kaybetmek bir şey olmuyor, tamam mı kaybedersen? Sonra üzülme sakın. Burada oyunu anlatan bir kart var arkadaşlar.
Hı.
Bir kart çekilir ve oyuncular sırayla soruya içtenlikle cevap verir. Herkes verdiği cevabın nedenini açıklamak zorundadır. Çünkü chat kartı eğlenceli yapan verilen cevaplardan çok o cevabın neden verildiğidir. Herkes birbirine yorum yapar, konu konuyu açar, konu sıkınca yeni bir kart çekilir ve böyle devam eder. İsterseniz sıkıcı suratları kullanabilirsiniz. Herkes on on beş tane sıkıcı surat sembol...
Herkese merhaba arkadaşlar.
Videonun ortasındayız.
Tamam neyse bu şekilde sorular soracağız ama biz böyle konu konuyu açarak uzun uzun konuşuruz tarzında yapmayacağız.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bana bana davet ederiz.
Ama biz şu an videonun ortasındayız, farkında mısın?
Baba belki bir tane de videoda bari yapayım.
Tamam, bir sonraki videoda sence böyle yap. Ama ben şimdi sana sorumu soracağım. Sonra neden o cevabı verdiğini soracağım. Bakalım neler diyecek. En unutulmaz çocukluk anın, evet yani hiç unutmadığın bir anın var mı?
Yani doğru yapmak.
Arkadaşlar Ertuğrul'un hiç unutmadığı anı şu andaki anı. Şimdiyi yaşıyor Ertuğrul. Böyle yapmak. <laughs> Neden peki? Neden öyle yapmak?
Çünkü orayı çok seviyorum. Bir de bir yere oturunca şuralarım dökülüyordu. Öyle de oturunca. Ben de hep o dökmek zorunda duruyorum.
Aha. Ha. <laughs> Evet arkadaşlar bu arada çok eğlenceli bir şeymiş. Böyle böyle yapmak çok eğlenceli geliyormuş. O yüzden şimdiki anını çok e, hiç unutmuyormuş. Unutulmaz anı.
Yani iki tane dalı tat kazandım değil mi?
İki tane sarı kart kazandım. Bunlardan mı?
He?
Ama bunlar senin verdiğin cevabı beğenmezsem. Beğenirsem değil. Ki ben bunları zaten Ertuğrul'a veremem ya. Böyle Ertuğrul'a sıkıcı surat kaldıramam ki ben. Cevabını beğenmedim. Cevabını beğenmedim Ertuğrul. Hiç güzel cevap vermedin. Beğenmedim.
Güzel.
Değil. Ben, ben beğenmedim.
Güzel. Güzel.
Güzel değil, ben beğenmedim. Tamam beğendim gel. İşte ben Ertuğrul'a bu şekilde sıkıcı suratlardan veremem. Hadi diğer soruyu soruyorum.
Ben bu ocakla oynayabilir miyim?
Oyna. <laughs> Ama soruya da cevap ver, tamam mı?
Şuradan aldım ama.
En sevdiğin mevsim hangisi? İlkbahar, yaz, sonbahar, kış hangisi?
Hmm. Deniz havuzu.
Deniz havuzu. Yani yaz.
Hı hı.
Deniz havuzu diye bir mevsim varmış.
Evet.
Yaz.
Yani yazın denizde dileriz. Havuzda dileriz. Ağaca tırmanırız.
Yazın ağaca mı tırmanırız?
Evet.
Ne zaman tırmandın?
Babam bir ara babam aldı. Babam hüsler babam hüsleri hüsler dayanamadan hüsler şu bahçede kırdı ve ben burada bir dinozor gördüm, tırmanıp babamı alıp bana attı.
Dur yerinde dur, bir dur, bir dur.
Çok güzel bir senaryo. Gerçekten çok güzel. Ee, rüzgardan dolayı topu uçmuş ağacın en yükseğine. Sonra Ertuğrul bir dinozor görmüş ve dinozorla birlikte çıkıp ağacın üstünden topunu kurtarmışlar. Çok güzel.
Hayır, sadece bu durdu.
Kesin. Sadece dinozor kurtarmış. Dinozor görmüş ve dinozor topunu kurtarmış ağaçtan.
Çünkü dinozorlar ağaca tırmanmak için bandeleri vardır. Bandeleri sayesinde tutunup ağaca tırmanabiliyorlar. İşte böyle tırmanıyorlar.
Dinozorların pençeleri varmış ve o pençeler sayesinde ağaca tırmanıyorlarmış. İşte böyle az önce gösterdiği gibi. Şimdi diğer sorum. Bunu ee, sana değiştirip bir daha soracağım. Onu çok merak ediyorum.
Ama çamlarda da gidebiliyor.
Ama camlarda da gidebiliyormuş dinozorlar.
Bir, bir de duvarlarda da.
Bir de duvarlarda da. Tamam, her yerde gidiyor diyelim ve diğer soruya geçelim. Çay mı kahve mi? Ama ben bunu sana değiştirip çok güzel bir şekilde soracağım birazdan. Çay mı kahve mi?
Hmm. Çok bedava. Polis daveti.
Ne?
Polis daveti.
Polis kahvesi.
<laughs>
Hı.
Polis daveti dedim mi?
O zaman sana şöyle bir soru soruyorum.
Ya.
Çikolata mı süt mü?
Burada.
Çikolata. Sütü sevmiyor musun?
Onu da deveyelim.
Ama çikolata dedin.
Bir de dit.
Bir de süt. Hangisi peki?
Dit.
Az önce çikolata dedin. Şimdi süt diyorsun.
Şimdi dit diyorum.
Tamam, şimdi süt diyor arkadaşlar. Yani sütü de seviyor, çikolatayı da.
Durduklarda da gidebiliyor.
Gel bak şimdi sana bir şey soracağım. Ç- e, süt mü ayran mı?
Dur!
Ne?
Dur baba.
Niye?
Durdu mu?
Hayır, durmadı.
Dur babacığım.
Dur babacığım.
Dur ama.
Ama neden ki?
Dur. Dur.
Oy. Gel ama bak diğer soruya geçiyorum.
Durdun mu? Durmuş.
Durmuş mu? O zaman ben cevaplamaya devam ediyorum bunu.
Bir doğru baba. Durdun mu?
Ertuğrul, o zaman ben bunu cevaplamaya devam ediyorum kendim.
Durmuş.
Durmuş. Gel o zaman ben sana sorayım. Durmuş mu? Emin oldun mu? Durmuş. Gel sorayım hadi.
Abla bir şurayı izle.
İzliyorum. Masada yap bakayım. Dinozor hop hop zıplıyor kanguru gibi.
<laughs>
Tamam hadi video devam etsin. Ben sana bunu sorayım, tamam mı?
Bir de uçabiliyor.
Uçabiliyor. Tamam Ertuğrul, ben bu soruyu kendime soruyorum, kendim cevaplıyorum. Videoya ben devam ediyorum, tamam mı?
Bak.
Aferin. Ben devam edeceğim, tamam mı?
Yavaş. Hadi soruyorum. En sevdiğin çizgi film karakteri hangisi?
Boristar.
Polis Kar?
Bu Boristar'a.
Bu mu? Polis Kar.
Boristar daveti.
Tamam dur dur. Hangi çizgi filmde bu polis kar?
Harika kanatlarda.
Ee, arkadaşlar harika kanatlarda bir polis kar varmış. Buymuş sanırım. Ben bilmiyorum ama Ertuğrul öyle.
Hem de adı Bello.
Bello. Bunun adı Bel Bello'ymuş arkadaşlar. Ertuğrul'un en sevdiği çizgi film karakteri Bello'ymuş.
Şu da Kit.
Hangisi bu mu Jet? Hmm.
Şu, bu da ne? Yeşil olan.
Bu ne? Dani.
Evet.
Dani. Evet, başka? <laughs> Oyuncak arıyor ama neyse ben sorulara devam ediyorum.
Baba. Bu yeşil olan da Mila.
Mira. Miro mu Mira mı?
Mira.
Mira. Ver bakayım.
Ve de denizlerde yüzüyor.
Bu mu denizlerde yüzüyor?
Çünkü bu evet.
Hmm. Gel hadi yanıma şimdi ben sormaya devam ediyorum sana. Hmm, peki ben bunu sana şu şekilde sorayım. Aynı yere çıkıyor zaten. En sevdiğin renk hangisi?
Hmm. Kırmızı.
Neden?
Çünkü ben kırmızı arabaları çok severim.
En sevdiği renk kırmızıymış çünkü kırmızı arabaları çok severmiş. Görüldüğü gibi bir sürü kırmızı arabaları var. Değil mi? Peki kırmızı arabaları neden seviyorsun?
Evet.
Kırmızı oldukları için.
Çünkü çünkü Çağla'dan aldım.
<laughs>
Yok. Ama annem verdiğinden iki tane var.
Ha. Peki onları neden seviyorsun ki? Kırmızıyı.
Burada bir tane savaşçılar var, iki tane.
Şimdi sana çok güzel bir soru soracağım, tamam mı?
Savaş, savaşçılar arabalar ve yıkıp öldürüyorlar.
Aa, bunlar mı?
Evet. Evet.
Bunlar savaşçılarmış, arabaları yakıp öldürüyorlarmış. Benim şu an yıktığım gibi. <laughs> Soruyorum.
Evet.
Bir süper gücün olsa bunun ne olmasını isterdin?
Hmm, İtfaiyeci.
İtfaiyeci.
Evet, dünkü itfaiyecilerin süper güçleri vardı.
Neden? Aa, itfaiyecilerin süper güçleri varmış. Ne gibi süper güçleri var?
Mesela yangını döndürürden itfaiye arabası olmuş, itfaiye arabasının hızı varmış.
Yangını söndürürken itfaiyeci ara itfaiye arabası oluyormuş ve itfaiye arabasının hızı varmış. Ay.
İşte böyle.
Ay böyle hızı varmış. İtfaiyeciler yangını söndür, söndürdüğü için bir süper gücü varmış. Ertuğrul da o süper güçten istiyormuş. Soruyorum diğer soru.
İşte böyle merdiveni zıplıyor.
Böyle merdiven zıplıyor. Ama vurma o kadar, bekle. Soruyorum diğer soru. Kedi mi köpek mi?
Dedi ve.
Efendim?
Dedi ve.
Kedi ve?
<laughs> Yani dedi ve bu.
Kedi mi köpek mi dedim. Kedi ve kedi ve kedi ve bu. Kedi ve dinozoru seviyormuş. Yani bu seçenekten kedi mi köpek miden kedi. Değil mi?
Bir de köpek.
Ama kedi mi köpek mi? Yavaş ama. O...
Dinozor.
İlim.
<laughs> Dinozor.
Tamam hadi gel diğer soruya geçiyorum. Tamam. Soruyorum.
Seni çok seviyorum anneciğim.
Arkadaşlar çoğu videoda yaptığı gibi arkadan annemiz geçiyordu ve seni çok seviyorum anneciğim dedi.
Görüşürüz.
Görüşürüz. <laughs> Soruyorum.
Hoşça kal.
Hoşça kal. Daha ne diyeceğiz?
Görüşürüz. Videodan hayır.
Videodan ayrıl, görüşürüz.
Ama annemin olduğu yere gideceğim.
<laughs> Ama neden?
Çünkü annem... Ah burada da baba.
Ne buldun yine? Bir şeyler buldu Ertuğrul ama şu an ben de anlamadım. O zaman ben bu soruyu kendime soruyorum ve kendim cevaplıyorum.
Baba. Yapıştırıcının duraklığın parçaları şuradaydı. Ben neden görmedin ki?
Ertuğrul şimdi arkadaşlara hızını gösterelim mi? Ona kadar sayacağım. Yanıma oturmuş ol. Ay arkadaşlar hızını görsün, tamam mı? Düştü orada. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Oturmadın. on diyeceğim bak. O dokuz buçuk, on. Evet. Çok hızlıymış arkadaşlar. Soruyorum. Ünlü olmak ister miydin?
Evet, ünlüler zıplar. Bu renkli.
Yavaş. Bugün de zıplamaya taktı da ver bana bunu ver. <laughs>
Neden? O benim en sevdiğim oyuncak. Onunla oynamak istiyorum ben.
Tamam ama öyle sert vurma, tamam mı?
Tamam ama bunun büyük tane var.
Bu arada ünlü olmak istiyorum evet dedi. Ünlüler çok yükseğe zıplarlarmış. Ertuğrul zıplı olmak için ünlü olmak istiyormuş. Zıplı olmak için.
Evet ama evet ama ben koltuklarda zıplayabiliyorum.
Zıplamak için ünlü olmak istiyormuş. Zıplı olmak için de çok iyiydi. Ya ama zıplama koltukta. Peki sana soruyorum. En büyük korkun nedir? Gel yanıma söyle.
Hayalet.
Hayalet mi?
Evet.
O ne?
Hayaletler çok da akıştır.
Ha, gördün mü ki hiç?
Bir ara hayalet ormanı vardı ya bir yerde. Oraya gitmiştim, hayalet beni yemişti.
O nerede? Gel buraya yanıma.
Hayalet ormanında.
Sen <laughs>
Hayalet ormanı beş gün uzakta.
Sen buraya gel, arkadaşlara dönelim.
Yani hayalet ormanı beş gün uzakta. Yani çok uzakta, birlikte.
Arkadaşlar hayaletler nerede dedim. Hayalet Ormanında dedi. Hayalet ormanı nerede dedi. Hayalet ormanında dedi. Beş gün uzaktaymış. Hayalet ormanı hayalet ormanda.
Yani yani birlikte ya, ya birlikte de durunun dairede de.
Aa.
Evet yani yani.
Sen şimdi yanıma gel. Çok güzel bir soru soruyorum. Çizgi filmlerle alakalı. Gel. Son sorumuz hadi.
Burada da olabilirsin.
Efendim?
Burada da olabilirsin.
Orada mı sorabilirim?
Evet.
Şimdi hızını göster bakalım. Beşe kadar sayıyorum bu sefer. Bir, iki, üç. Evet, Ertuğrul böyle çok hızlı arkadaşlar. Soruyorum. En sevdiğin üç film nedir diyor ama ben sana bunu çizgi film halinde soracağım. En sevdiğin üç çizgi film.
Harika kanatlar, Mükemmel domuz verdi taşları, Kristal,
Aa. Yeter.
Heli ve Damyonet, Lükteki kedi, okul otobüsü.
Bunlar çizgi film değil ama sanki. Sen buradaki arabaları sarıyor, sayıyorsun gibi geldi bana.
Hayır ama.
Kalkma bu sefer, dur be. Şimdi arkadaşlar ilk...
Bütün filmlerde aynı benim ocaklarımın aynı arabaları döküyor. O arabaları doğruyorum ben.
Ya, bütün çizgi filmlerde benim oyuncaklarımın aynı arabaları geçiyor, arabaları söylüyorum ben diyor.
Bir de dinozor yolda zıplıyor.
Bir de dinozor yolda zıplıyor. Ama zıplatmayalım bu sefer. Zaten son soruydu. Arkadaşlar en sevdiği üç çizgi film Harika Kanatlar, Pijama Askerler ve neydi?
Polisler.
Polis Kar'dan önce bir şey demiştin. Ha, Thomas ve arkadaşlarını demiştin değil mi? Harika Kanatlar, Pijama Askerler ve Thomas ve arkadaşları. En sevdiği üç çizgi film de buymuş arkadaşlar. Bu arada bizim sorularımız bitti. Bir sürü, e, bir sürü soru var. Evet, fakat ben Ertuğrul'un cevap verebileceği şekilde kolay olanları seçtim. Ve bu sıkıcı suratları dediğim gibi ben kullanmadım, kullanamadım. Çünkü Ertuğrul'un cevaplarının hepsi güzeldi. Ben hiçbirine sıkıcı sevmedim diyemeyecektim.
Baba dur dikim.
Ha, niye dursun?
Hemen dur.
Tamam, hemen dur babası.
Başla.
Evet arkadaşlar, biz videomuza devam ediyoruz ve videoyu kapatıyoruz. Çünkü sorularımız buraya kadardı. Belirlediğimiz sorular bitti ve bence çok eğlenceli bir video oldu. Çünkü e, benim sorduğum sorulara Ertuğrul'un verdiği cevaplar, neden bu cevapları verdiği çok komikti. Ne oldu? Her ne kadar dinozorunu hep zıplatsa da, koltukta zıplasa da eğlenceli bir video olduğunu düşünüyorum. Hala zıplatmaya devam ediyor bu arada. Neyse. Evet, bir videomuzun daha sonuna geldik. Hayır ama yapma. Bekle. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir ve eğlenmişsinizdir. Biz gerçekten bu videoyu çekerken çok eğlendik.
Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.
Bir sonraki videomuzda <laughs> görüşmek üzere.
Tamam. Baba tamam.
Hoşçakalın. Kanalımıza abone olmayı ve videomuza like atmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.
Bir baba açtım videoyu tekrar.
Hoşçakalın.
Bir abone olmadı mı onu doğru yemedim ablam.
Oh, biri abone olmasını benim yüzümden söylememiş. Söyle bakalım.
Arkadaşlar bir abone olmadıysa onlar o bir çok çok.
Arkadaşlar biri abone olmadıysa ona öpücük yokmuş. Hoşçakalın. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Görüşürüz.
Görüşürüz. <laughs>
Görüşürüz.